Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz.
Kapama kapama.
Evet arkadaşlar. İlk önce mağaradan çıkmamız gerek. Ben çıkıvereyim.
Evet, şu anda ben şey yapıyorum.
Sonra arkadaşlar, kanalımızda başka oyunlar da çekeceğiz.
Şu anda ikinci videodayız. İnşallah birinci videoyu izlemişsinizdir. Tam bunda 5 tane bölüm çekeceğiz. Onlar da farklı farklı. Ama güzel olacak eminim. Beğenirsiniz. Bugün sizlerle bu koyunu almıştık hatırlarsanız. Hala burada dursun o. Nerede? Evet. Sonra bizde taş var mı?
Gidelim.
Evet, mağaradan çıkacağız arkadaşlar. Evi kaybettik arkadaşlar. Şu anda ev nerede bilmiyoruz ama diamondlarımız falan evdeydi. Diamond'ımız yoksa bittik biz arkadaşlar. Arkadaşlar ama bak böyle şeyleri ben bilmem ya, bilmem. Ha, ev şurada, tamam, gördüm. Evi gördüm. Evet, sonra ne yaparız bilmiyorum ama ikinci bölümdeyiz şu anlık. İkinci bölümde ne yapacağımızı biliyorsunuz. Hayvan çekeceğiz. Biraz önce hayvanı evimize çektik. Ama başka hayvan bulamadık. Koyunları falan çekeceğiz.
Yalnız sizin sesinizden şarkı dinliyorum ya.
İşte ondan sonra. Ve geliyoruz. Şarkı açtık.
Ne oldu? İpek bana bak. Ne oldu? Yıkıldı. Bak. Bak. Ya yapma ya.
Ya.
Sütünü ben yerim. Ye. Sütünü de iç.
Evet, şimdi şarkıyı bitirdik.
Ye.
Geberttik tavukları. Çocuklarınıza bunu yapabilirsin. Çat yapabiliriz. Şu anda biz ne yapıyoruz? Ha? Şu anda tabii oyundayız. İnek bulduk. İnek bulduk. Yaşasın, inek bulduk. İnek buldum. İnek buldum.
Bunlar ne?
İnek buldum.
Ne yapıyorsun bakayım?
İnek.
Mikrofon.
Gelin bakalım. Gelin bakalım. İneği öldürelim. İnşallah tek vuruş gelir. Allah, iki vuruş oldu.
Tamam, daha kolaymış.
Acıkmamışız. Canımız biraz var.
Irmak bir okusana.
Dur be.
Hayattan üç şey armağan edilmiştir. Ümit, uyku ve gülmek.
Lava giriyorduk arkadaşlar. Ama girmedik, şansımıza bakın. Lava girmedik.
O ne? Ne lan?
Arkadaşlar pardon pardon pardon.
He. Aç ağzını.
İyiymiş. Ne oldu?
Güzel. Çok güzel. Tamam hadi konuşalım. Lütfen.
Arkadaşlar şuraya girmeliyiz, çok acıktık. Gelin arkadaşlar siz de bir şeyler bakın. Açlıktan öleceğiz.
Kızım süngeri nerede bunun? Ha, buradaymış. İpek Allah aşkına sevdiğim şeye bak. Ya Zeynep! Aç şunu.
Evet, evet oynuyoruz. Yani bir sınırımız yok.
Oyuncak değil ya. Sürekli açıp kapatıp durma bakayım.
Ablam bağırıyor.
Sanki oyuncak o.
Şimdi tavukları pişirdik. Akşama dolma pişirdik. Yani pişirdik. Bugün savaşacağız.
Zeynep benimki nerede?
Savaş yapalım.
Burada.
Bilmiyorum ama savaş iyi bir şeydir.
Bana bak Zeynep.
Kesinlikle. Bak şuradan girip çıkabiliriz diyorum. Yani tarlaya bakalım. Tarlamız ne durumda?
Sen benden kaçamazsın.
2 dakika bekleyin arkadaşlar. Ondan keşke ablamı bir yere koymak yerine
Ha.
bir arkadaş edinmek istiyorum.
Sen benden kaçamazsın. <laughs>
Evet.
Aa, ya ne yapıyorsun Zeynep, git ya. El cimcirilir mi?
Küstüm git. Küstüm senle, konuşma benimle, kalbimi kırdım küsmüş gelme. Şaka yaptım, gel gel. Özür dile benden, affederim.
Evet, şimdi hile yapacağım arkadaşlar.
Ben size kırdırdım.
Sakın bunu yapmayın siz.
Kokuyor malı kokuyor.
Hile yapıyorum ben. Ama hile yapmayı pek düşünmeyin siz. Belki bilgisayarınız, tabletiniz bozulabilir ama o da benim suçum olmaz. Siz yaparsanız sizin suçunuz olur.
Al.
Çöpe at onu.
Benim hiç umurumda bile olmaz.
Var. Al şunu. Al çocuğum al.
Irmak çikolata var mı de ya?
Ben nereden bileyim, git kendim bak.
Bakıver ya, ben bakamam.
Olsun.
Ben yine de bakamam.
Evet. Hile yaptım ben. Bakıyorum ama siz yapmazsınız. Benden iyi bir şey yapmayın. Hile yapmak iyi zannetmeyin arkadaşlar. Hile yaparsanız benden bulurlar sonra. Bilgisayarınız falan bozulursa benden değil, bilgisayarınız falan bozulursa. Tamam mı? Güle güle de bozmayın bilgisayarınızı. Tarlam bayağı bir büyük olacak. Şuraya koyacağız bir şeyler. Tarla yapmak için çapa lazım. Pardon arkadaşlar. Aa, şarjı bitiyor.
Deniz. Ya.